Şehrimizde çok üzücü bir olay yaşandı arkadaşlar. Maalesef Efekan ve en yakın arkadaşı Alperen bu sabah ölü bulundular. Birileri onları katletmiş, öldürmüşler. İkisi de gencecik, çok tatlı, masum çocuklardı. Şimdi biz de sizin yardımlarınız sayesinde onların katilini bulacağız arkadaşlar. Evet, şehrimizdeki bütün şüphelileri buraya topladım arkadaşlar. Bu şüphelileri tek tek sorgulayacağım. Bu şüphelilerden birisi Efekan'ı ve Alperen'i öldürdü. Sizin de yardımlarınız sayesinde suçlumuzu bulacağız. Çukurumuzun dibine göndereceğiz. Çukurumuzun dibinde ise benim süper kahraman halim var. Hem benim hem de eşim Aslı'nın süper kahraman hallerimiz var arkadaşlar. Süper Kerem Komiser ailesi var yani çukurun dibinde. Nasıl ama Süper Kerem ailesi çok güçlü duruyorlar değil mi arkadaşlar? Kocamanlar, şunlara bakın, çok güçlüler değil mi? Lütfen yorumlarda yazın. Suçlu olduğunu düşündüğümüz kişileri çukurumuzun dibine atacağız. Süper Kerem Komiser ailesinin yanına atacağız. Onlar da hadlerini bildirecekler. Şüphelilerimizi sorgulamaya geçmeden önce bakalım kimler şüpheliymiş, bir tanıyalım şüphelilerimizi. Evet arkadaşlar, ilk şüphelimiz bu P U B G Mobile oyunundan gelen karakter. P U B G'den neden buraya geldi bilmiyoruz. Sorgulayıp öğreneceğiz. Acaba Efekan'la Alperen'i o mu öldürdü? P U B G oynuyor musunuz arkadaşlar? Lütfen yorumlarda yazın seviyorsanız. Onun karşısında ise bu Creeper var arkadaşlar. Evet, çok korkutucu bu Creeper. Bir diğer şüphelimiz ise tan- hepinizin çok yakından tanıdığı Fakir. Fakir çok endişeli duruyor. Neden acaba, öğreneceğiz. Fakirin karşısında ise şehrimizin en az sevilen insanlarından biri, şehrimizin öğretmeni Baldi var. Baldi de bir şüpheli arkadaşlar, çünkü sürekli Efekan'la Alperen'le kavga ediyor. Burada ise dağdan inmiş dağ ayısı Recep İvedik var. Kendisi iğrenç birisi, sürekli osuruyor, şehrimizi kötü kokutuyor. O da yapmış olabilir yani. Recep'in karşısında ise şehrimizin sünnetçisi var. Çocuklarımızı sünnet eden sünnetçi var. Elinde kocaman bir testere var. Neden anlamadım, öğreneceğiz sorgulayıp. Başka şüphelimiz kimler varmış, kimler varmış? Benim kötü ikizim kötü polis var arkadaşlar. Şuna bakın, kafasındaki boynuzlara bakın, bacağına bakın. Ondan sonra her yerinde kanlar var. O da yapmış olabilir yani. Kötü polisin karşısında ise bu karton adam var. Karton şövalye var. Kendisi kartondan zamanında Efekan'la Alperen'e çok çektirmişti. O da olabilir öldüren kişi. Burada ise Dabbe var arkadaşlar. Korkunç Dabbe. Şuna bakın, ne kadar korkutucu değil mi? Dabbe'nin karşısında ise Noel Baba var. Noel Baba'nın bu havada ne işi var? Kar yağmadı, bir şey yağmadı. O da o yüzden bir şüpheli. Onu da sorgulayıp öğreneceğiz. Burada ise burunsuz adam Lord Voldemort var.
Arkadaşlar, süper kahraman Kerem Komiser ailesini sevdiniz mi? Lütfen yorumlarda yazın. Ayrıca Masum Efekan ve Alperen'i öldüren kişiyi bulmamız için yardımınıza ihtiyacımız var. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenin. Böylelikle Efekan'la Alperen'in kanı yerde kalmasın. Suçluyu bulup intikamlarını alalım.
Eğer Harry Potter'ı izlediyseniz bilirsiniz, bu çok kötü birisi. Burunsuz adam, şuna bakın, suratı çok çirkin değil mi arkadaşlar? Evet, o da bir şüpheli. Son şüphelimiz ise Granny. Görüyorsunuz Granny'nin dişlerini, çok korkunç.
Suratı da çok korkunç, elinde de kocaman bir sopa var. Evet arkadaşlar, şüphelilerimiz bunlar. Sizce bu şüphelilerden suçlu olan kişi kim? Sizce Efekan'ı ve Alperen'i kim öldürdü? Lütfen tahminlerinizi yorumlarda yazın arkadaşlar. Doğru bilen bir kişinin yorumunu sabitleyeceğim. Bütün yorumlara da kalp atacağım. Hadi hazırsanız başlayalım sorguya. Ben ilk Creeper'la başlamak istiyorum. Çünkü her an patlayıp hepimizi öldürebilir. Creeper neredeydin, ne yapıyordun? Söyle bakalım he? Yoksa Efekan'la Alperen'i sen mi öldürdün?
Hayır, ben öldürmedim kimseyi, öldürmedim. Ama şimdi seni öldüreceğim. Bir anda patlayacağım, öldüreceğim seni Kerem komiser. Efekan'la Alperen'i ben öldürmedim ama şimdi patlayıp seni ve buradaki herkesi öldüreceğim.
Hayır, buna izin veremem. Efekan'la Alperen'i öldürmemiş olsan bile patlayıp şimdi bizi öldüreceksin. O yüzden çukurun dibine gidiyorsun. P U B G Mobile'deki oyuncu, sen ne yapıyorsun burada he? Ne yapıyorsun? Şehrimize neden geldin he? Neden geldin? Efekan'la Alperen'i öldürmeye mi geldin?
Vallahi biliyorsun Kerem komiser, ben son kişi kalana kadar herkesi öldürürüm. P U B G'de herkesi öldürdüm. Sona ben kaldım. Ben kazandım. Şimdi de bu şehirdeki herkesi öldürmeye geldim. Efekan'la Alperen'i tanımam. Onları da ben öldürmedim. Ama yoluma çıksalardı öldürürdüm. Herkesi öldüreceğim. Bir tek ben yaşayacağım.
Aynen kanka, ben de burada buna göz yumacağım. İzleyeceğim herkesi öldürmeni. Aynen canım. Süper Kerem Komiser ailesi sana bir öldürmek neymiş göstersin. Git bakalım çukurun dibine. Defol. Fakir, şimdi sen söyle bakalım, neden bu kadar endişelisin? Yoksa Efekan'ı ve Alperen'i sen öldürdün ve suçun ortaya çıkacak diye korkuyor musun he? Ondan mı bu kadar endişelisin? Söyle bakalım. Hayır Kerem komiser, kimseyi öldürmedim ben. Kendi torunumu neden öldüreyim ayrıca? Ama çok kötü bir şey yaptım. İnşallah bana kızıp çukurun dibine atmazsın beni. Allah Allah, ne yaptın söyle bakalım, söz veremiyorum, eğer çok kötü bir şeyse atarım yani. Kerem komiser, bugün ben size misafirliğe gelmiştim ya. Maalesef kakamı tutamadım, merdivenlerinize kakamı yaptım. Yukarıdaki tuvalete çıkana kadar tutamadım, merdivene kakamızı yaptım. Lan biz de diyoruz ki bu fakirin parası yok, duş alamıyor, o geldiğinden beri ev kötü kokuyor. Oysa ki evimize kakanı yapmışsın. Çocuk musun sen ya, ne kadar iğrenç birisin, dayanamadın mı ya, dayanamadın mı on saniye diye saniye daha. Neyse, seni çukurun dibine atamam bunun için. Ama yani çok kızdım sana fakir, haberin olsun. Gitmene izin veriyorum ama gideceksin, bizim evi temizleyeceksin, tamam mı? Yoksa çukurun dibine atarım seni. Baldi, şimdi sen söyle bakalım, sen neredeydin, ne yapıyordun? Yoksa Efekan ve Alperen ödevlerini yapmadı, sen de öldürdün mü onları ha, o yüzden?
Saçmalama Kerem komiser, ben ödevlerini yapmayanları niye öldüreyim? Ben bilerek zor ödevler veriyorum, yapamıyorlar, ödevlerini yapmayanlarını da dövüyorum, öldürmüyorum. Öldürürsem yani başka kimi döveceğim?
Ne, sen bilerek zor ödevler mi veriyorsun çocuklara he? Yapamasınlar da döveyim diye zor ödevler mi veriyorsun? Bir de dövüyor musun onları üstelik?
Evet, çocukları dövmeye bayılıyorum. Bayılıyorum ya, bayılıyorum çocukları dövmeye. Zor zor ödevler veriyorum.
Aşağılık Baldi, aşağılık Baldi, çocuklar dövülür mü lan? Bir de bilerek zor ödevler verip dövüyormuşsun, defol git sen de çukurun dibine. Sünnetçi, bu elindeki testereyle ne yapıyorsun sen? Yoksa Efekan'ı ve Alperen'i bu testereyle mi öldürdün? He, söyle bakayım bana, söyle bakayım.
Ya Kerem komiser, mal mısın nesin? Bana diyorsun ki sen sünnetçisin, ondan sonra testereyle ne yapıyorsun diyorsun. Bu testereyle tabii ki de şehrimizdeki çocukları sünnet ediyorum.
Ne? Ne? Testereyle mi sünnet ediyorsun çocukları? Manyak mısın sen? Testereyle sünnet mi olur? Öldüreceksin çocukları.
E tabi yani arada birkaç ölen oluyor ama ne yapalım, sünnet böyle yapılır.
Hadi lan oradan, senin yaptığın resmen çocuk öldürmek, pislik. Bir de arada oluyor diyor. Sen sünnetçi falan değil, katilsin. Sen de gidiyorsun çukurun dibine, yallah. Recep İvedik sen neredesin, sen ne yapıyordun? Söyle bakayım, Efekan'la Alperen osurdun diye sana kızdılar, sen de öldürdün mü onları he? Kesin öyle oldu, sürekli osurup duruyorsun insanların yanında. İnsanlar rahatsız oluyor, seni uyardılar, sen de sinirlendin, öldürdün değil mi?
Ya yok Kerem komiser, ne alaka ya, ne alaka? Yeni tamam sürekli osuruyorum da rahatsız olanlara yani bir şey demiyorum. Böyt yapıyorum. Ben sushi yiyordum, sushi.
Ne, sushi mi yiyordun sen ve sushi ne alaka be?
Vallahi Kerem komiser çok güzel bir kızla tanıştım, beni sushi yemeye götürdü.
Ne, sen çiğ balık mı yedin Recep?
Lan ne? Sushi çiğ balık mı? Üe, üe, kusacağım.
Bilmiyor muydun oğlum çiğ balık olduğunu? Ey defol git başka yerde kus. Tamam sen öldürmemişsin, defol git başka yerde kus. Bana kusma sakın. Kötü polis sen söyle bakalım, sen neredeydin, ne yapıyordun? Senin zaten çok kötü birisi olduğunu biliyorum. Her türlü çukurun dibine gideceksin. Yakaladım seni. Ama Efekan'ı ve Alperen'i öldüren sen misin öğrenmem gerekiyor.
Hayır, ben değilim. Ben bebek askerle bebek polisin peşindeydim. Onları öldürecektim ama onları yakalayamadan, öldüremeden beni buraya getirdin.
Ne, benim çocuklarımı mı öldüreceksin? Çok beklersin. Süper kahraman Kerem Komiser ailesi seni daha önce öldürecek. Merak etme, defol git çukurun dibine. Korkunç dabbe, senden çok korkuyorum ya. Sen mi öldürdün yoksa he? Şu tipe bakın arkadaşlar, her yerinde kan var. Kesin bu öldürdü ya. Efekan'la Alperen'in kanı bunlar değil mi?
Ay hayır Kerem komiser ya, yeter artık ya, yeter, ağlayacağım. Beni dış görünüşümle neden yargılıyor herkes ya, of ya, ben resim yapıyordum, boya sıçradı. Ben kötü biri değilim, sadece tipim kötü.
Ha, çok üzüldüm şimdi. Özür dilerim ya. Gerçekten kötü davrandım sana. Evet, tipin biraz çirkin. Bir de korkutucu yani. Ama yani özür dilerim, haklısın. Herkes sana böyle kötü davranıyor demek ki. Bunlar da gerçekten boya gibi duruyor. Kan gibi değil. Tamam, gidebilirsin. Tekrardan özür dilerim seni kırdıysam. Neyse, şunu atlamışız. Şunu sorgulayalım biz de. Lan karton kral, söyle bakalım bana, neredeydin, ne yapıyordun? Geçen de Efekan'la Alperen'i öldüremedin, yoksa şimdi öldürecek miydin? Ve öldürdün mü onları? Söyle bakalım.
Hayır, ben böyle bir şey yapmadım. Hatta Efekan'la Alperen'le arkadaş olduk. Onları korumaya çalışıyordum. Ama maalesef koruyamadım.
Ne? Onları korumaya mı çalışıyordun? O zaman kimin yaptığını biliyorsun bunu.
Tabii ki biliyorum Kerem komiser. Hiç şüphelenmedin mi? Noel değil bir şey değil, Noel Baba burada.
O aslında Noel Baba kılığına girmiş bir katil. Katil bebek Chucky aslında o.
Ne? Ne? Evet ya, nasıl düşünemedim. Noel değil, yılbaşı değil. Bunun ne işi var burada? Demek sendin ha, en başından beri sendin. Noel Baba kılığına girmiş katil bebek Chucky'sin sen.
<laughs> Yeni mi fark ettin? Evet, Efekan'la Alperen'den nefret ediyorum. Noel Baba kılığına girdim. Size hediye vereceğim diye kandırdım onları ve öldürdüm.
Seni pislik herif, seni pislik herif. Katil bebek Chucky, hemen kendi haline dönüş bakayım.
<laughs> Ne haber Kerem komiser? Nasıl da öldürdüm Efekan ve Alperen'i?
Seni pislik, seni pislik. Şimdi süper kahraman Kerem Komiser ailesi kim bilir sana neler yapacak. Çukurun dibine gidiyorsun Chucky. Çukurun dibine gidiyorsun, göreceksin. Evet arkadaşlar, katilimizi bulduk. Kendisi Noel Baba kılığına girmiş katil bebek Chucky'ymiş. Efekan'la Alperen'i kandırıp hediye vereceğim deyip öldürmüş onları. Neyse ki suçlumuzu bulduk ve çukurumuzun dibine gönderdik. Efekan'la Alperen'in kanı yerde kalmayacak. Çok teşekkürler arkadaşlar. Sizin yardımlarınız olmasa asla suçluyu bulamazdık. Karton Adam, sana da teşekkür ederiz. Olayı aydınlattın. Artık siz de evlerinize gidebilirsiniz. Arkadaşlar gerçekten çok teşekkürler. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Siz de beni seviyorsanız lütfen yorumlarda yazın.